Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yol ihtiyacını karşılamak için ilçede yeni yol açma seferberliği hız kesmeden devam ediyor.
Şanlıurfa'nın hızla büyüyen ve konutlaşma alanını genişleten ilçesi Karaköprü'de ihtiyacın karşılanması ve vatandaşların mağdur olmaması için Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli tarafından başlatılan yol seferberliği aralıksız olarak devam ediyor. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri özellikle yapılaşmanın arttığı ve yeni yol ihtiyacının olduğu mahallelerde yol açma çalışmalarını yoğun bir gayretle sürdürürken, açılan yolların altyapısı tamamlandıktan sonra kilitli parke döşenerek yeni yollar vatandaşların hizmetine sunuluyor. İlçenin konutlaşmayla büyüyen mahalleleri Güllübağ ve Batıkent'te gerçekleşen yeni yol açma çalışmalarıyla mahallelerin yol ihtiyacı gideriliyor.